Havaların ısınmasıyla havuz sezonu başladı. Hem gençler hem de yetişkinler hafta sonu soluğu yüzme havuzlarında alıyor.
Dışarıdan bakıldığında bunu anlamak mümkün değil. Yıllık büyük bakım çok önemli ama günlük ve haftalık bakımların da ihmal edilmemesi gerekir.
Havuzda serinlemek her ne kadar kulağa hoş gelse de serinlerken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü temizliği ihmal edilen havuzlar enfeksiyon hastalıklarına davetiye çıkartıyor.
Havuzlardan bulaşan hastalıkların başındaysa kolera, tifo, cilt, bağırsak enfeksiyonları ve mantar geliyor.
Bunları engellemek için bir takım önlemler almak gerekiyor. Bunlar klor yanı sıra pH dengeleyici, çökeltici, berraklaştırıcı, yosun önleyici birçok kimyasal var. Ve bunların tam dozajında, standartlarda verilen miktarlarda kullanılması son derece önemli.
Havuzların tabanının her gün, duvarlarının ise en az haftada bir temizlenmesi gerekiyor. Yıllık bakımların sezon dışında havuzlar kapatılarak yapılması büyük önem taşıyor.
Bu kimyasalların miktarlarının belirlenmesinin insan faktöründen arındırılması gerekiyor. Kesinlikle otomatik dozajlama ve kontrol sistemleriyle beraber yapılması. Bunların da sezon boyunca işletmede çalışır halde kalması son derece önemli.
Kimyasalların tahliye sırasında havuz suyundan arındırılması gerekiyor.
Bu suların tahliyesi sırasında kimyasaldan arındırılması gerekiyor ama bu kimyasalların fazla olması durumunda kanalizasyona karışması ve tabii ki çevresel riskler söz konusu.
Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca, havuz temizliğinde kullanılan kimyasalların iyi havalandırılan ve serin yerlerde muhafaza edilmesi gerektiğini söylüyor.
Bu tür iş kazaları da yaşanabiliyor, hatta ölümle neticelenebiliyor. Bunların kesinlikle bu kimyasalların kontrollü, kapalı, iyi havalandırılan, serin ve kuru bir yerde olması lazım. Çünkü özellikle kimyasalların buharlaşması neticesinde solunumu büyük bir risk doğuruyor.